Merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu'dan Azat ben. Ee, bugün sizlerle beraber Euro Truck iki Sim- Simulator iki oyununda nasıl hızlı büyürüz, nasıl şirketimizi hızlıca büyütürüz gibi bir video yapacağız. Bunun için önemli olan şey öncelikle ilk arabanızı almanız. Zaten onun için kredi verecek banka size. İlk oyuna başladığınızda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. iki üç tane e, sizin arabanız olmadan serbest işçi olarak iki üç yap, iki tane üç tane iş yaptıktan sonra size bankadan bir mail gelecek. İşte e, sizin büyümeniz için yardımcı olalım diyecekler ve yüz bin euro civarında bir kredi verecekler. O krediyi aldıktan sonra e, bir tane araba çekiyorsunuz altınıza. Zaten ilk arabalar ortalama e, doksan ceza da yedik hız sınırından dolayı. doksan beş bin ile yüz on bin euro arasında ilk arabalar. <clears throat> Yani yüz bin euroya rahatlıkla kendinize bir tane araba alabilirsiniz. Ve onun e, günlük faizini de göstereyim size. yüz bin euro aldığınız zaman günlük faizi gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz seksen sekiz euro. Ve bunu öğlen saatiyle oyun saatiyle şuradaki oyun saatini göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi mouse'la gösteremiyorum. Sağ alt köşede navigasyonun sağ e, üst köşesinde Perşembe iki otuz iki yazıyor gece. Yani öğlen on iki civarında bunun banka sizden faizini alacaktır her gün günlük faizini. <clears throat> O saate kadar o paranız olsa tamamdır. Eksiye gitseniz de bir yere kadar sıkıntı değil zaten. Toparlıyorsunuz bir yerden sonra. Onun dışında e, ilk arabanızı aldınız ve iki üç tur attıktan sonra o arabayla iş yaptıktan sonra banka size bir mail daha gönderiyor. O mailde okutayım size. Şöyle bir mail gelecek. Büyümenize yardımcı olalım diyecekler. İşletmenizin istikrarlı büyümesi son zamanlarda oldukça dikkatimizi çekti. Sizlere destek olup işinizi daha da büyütmemizi sağlamak istiyoruz, büyütmenizi. Buna istisnaden yeni kredi limitiniz beş yüz bin euro olarak belirlendi. Paza-, paranızı istediğiniz zaman yerel banka şubemizden çekebilirsiniz demişler. Onu da bankaya gidip şöyle gördüğünüz gibi en son yüz bindi. Ee, şu an dört yüz bin daha alabiliyoruz. Toplam beş yüz bin olarak. Ben şunu yaptığım zaman günlük miktarı beş bin yedi yüz seksen sekiz euro diyor. Vadesi yetmiş günmüş. Yıllık faiz yüzde on iki diyor. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an iki tane iki kez çektim ve benim bakiyem dört yüz on yedi bin euro oldu. Ondan sonraki işleminiz garaj yönetimi. Sizin bir tane garajınız var zaten. Onu büyütüyorsunuz. Büyütmezseniz kapalı arkadaşlar. Onu geliştir diyorsunuz. yüz seksen bin euro karşılığında iki kişilik daha yer açılıyor garajda. Onu da videosunu hızlıca geçelim arkadaşlar. İki kişilik daha yer açıldıktan sonra e, araç yönetimi yapmanız gerekiyor. Hatta biz önce şoförler alalım. <clears throat> İş ve işçi bulma diyelim.
Şoför tut diyelim. Gördüğünüz gibi iki tane işçi gözüküyor zaten. Bu ikisini de ben şöyle tutayım. Şu şeye gönderiyorsunuz. E, garajınıza. Tamam diyorsunuz. Okey. bin beş yüz euro komisyon alıyorlarmış. Haberiniz olsun ondan da. Bir de e, şu yaşlı şoförü alalım biz. Çünkü uzun yol varmış bu adamda. Uzun yol gerçekten önemli bu oyunda. Uzun yoldan çok iyi paralar kazandırabilir bize amcamız. Tamam, iki tane işçimizi aldık. Zaten daha fazlasını alamıyoruz. Çünkü iki işçiye iki tane de araba vermemiz lazım. Onun için de galeriye gitmemiz lazım. Ama şu an görevde olduğum için galeriye gidemiyor olabilirim. Çevrim içi satın alamıyorum. Çünkü en az beş tane arabanız olması lazım garajınızda. Çevrim içi satın alabilmek için. O yüzden seçilin galeri, galeriye git dersem şimdi şeyim iptal olacak. Onu ben size e, şu görevi bitirdikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. E, yükümü bıraktım e, ve park alanında dinlendikten sonra bana en yakın olan daf mağazasına gittim. Burada yakın daf vardı. Ama siz isterseniz ben Volvo alacağım ya da man alacağım ya da ıveco alacağım ya da Majestic alacağım falan diyorsanız onlara da yönelebilirsiniz. Benim için fark etmez. Ee, önemli olan yakın olsun, hızlı olsun, benim olsun. O yüzden ilk ucuz gördüğünüz gibi arabanın fiyatı yüz iki bin euro diyor. Bu yüz on iki bin, bu kadar işçi için bura, bu çok pahalı olacak. Biz yüz iki bin euroluktan alacağız bir tane. Hayır diyeceğiz. Ee, garaj seçeceğiz. Bu adama verelim. Tamam diyelim. Hayırlı olsun, yeni aracınız garajınıza teslim edilecektir diyor. Bir tane daha satın alıyoruz. Sürmek istememize hayır diyoruz. Bu adama veriyoruz. Tamam diyoruz. Evet, böylece iki tane de arabamızı almış olduk. Yani artık işçilerimizin de birer arabalar var ve onlar da bizim için çalışmaya başlayacaklar. Yalnız şöyle bir şeye dikkat etmek istiyorum. Ee, şu an gördüğünüz gibi bizim paramız on dokuz bin dokuz yüz doksan yedi euro. Yani yaklaşık yirmi bin euro paramız var. Ve günlük bizden çekilecek olan para miktarı sekiz bin küsur, yani dokuz bin euro civarı bir şey. Ve işçilerimiz ilk etapta çok iyi iş çıkarmayacaklar. Bundan haberiniz olsun. Yani onu yüzden bizim bol bol çalışmamız gerekecek. Ee, çünkü onlar eksiye de çalışabilir. Ve eksiye çalıştığı zaman bizden para yiyecekler. Ee, işte benzin parası yok, yiyecek parası tarzında. O yüzden ilk etapta bayağı sıkı bir şekilde çalışmamız lazım. Öyle iki tane işçi aldım diye yan yatmayalım, e, yatmayalım. E, öyle yaparsak şirketimiz batar arkadaşlar.
Ve oyunumuz olmaz yani. Eksiye gideriz. Bankada bizi şey yapar, icraya verir. Öylece biter firma. O yüzden ilk etapta e, şoförler gelişene kadar birazcık daha sıkı bir şekilde çalışırsak hemencik zaten toparlarız. Böylece şirketimiz de ayaklanmış olur ve gitgide daha çok işçi ve daha çok araba almaya başlarız. Zaten bir on kere falan bu bankanın şeyini ödedikten sonra galiba yine bir kere daha e, şey açacaklar bize, kredi açacaklar. O yüzden böyle kredilerle, işçilerle öyle orantılı bir şekilde devam etmemiz lazım arkadaşlar. Ve böylece şirketimiz hızlıca büyüyecek. Ama yok ben sabırsızım diyenler için hileli bir şekilde de para kazanma yolu vardır. Ee, onu da belki gösteririz ama ona pek gerek yok. Çünkü bu simülatör oyunu olduğu için gerçekmiş gibi e, davranıldığından dolayı bence böyle oynaması daha bir iyi olacak. Daha bir eğlenceli olacak. Yani bence böylesi daha makul ama onu da düşünürüz. Evet, bir sonraki böyle bilgilendirici videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese yo.